Evet arkadaşlar, şimdi bizim hatchback Civic'lerin kronik bir sorunu olan klima ve radyo göstergesinin tamirini anlatmaya çalışacağım. Ben dün akşam tamir ettim, o yüzden hani bozuk halini gösteremiyorum. Ancak şuradaki rakamlar yarım çıkıyor. Tek hani sorun o gözüküyor. Şu anda gördüğünüz gibi tam. Şimdi bu işlemleri yapmak için önce bir yıldız, bir de düz tornavidaya ihtiyacınız var. Aynen şöyle. Bunlardan düz tornavida ile ben şimdi hiçbir korumasız açacağım. Ancak siz hani mümkünse tornavidanın şu uçlarına birer bez sıkıştırarak öyle açın. En azından zarar vermezsiniz. Ben artık hem Double D'nin montajında hem de daha sonra geri vites kamerasında kullandığım için sürekli aç aç kapata aça kapata alıştım. Şimdi önce şu köşeden, tam şu köşeden hafif alttaki plastiğe bastırarak ama arasına girerek, yani bastırıp çizerek değil, arasına girerek buradan ucunu attırıyoruz. Aynen şöyle. Tabi bu arada tek elle yapmak da biraz zor olacak. Zaten bir ucu attıktan sonra diğer uçları da kendiliğinden çıkıyor. Aynen böyle. Daha sonra arkadaki ayaklar için biraz daha fazla baskı gerekiyor. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Araya yine tornavidayı sokarak tornavidanın itiş gücünden yararlanırsınız. Şu anda zaten yarısı çıktı. Diğer yarısını da şey yapıyorsunuz. Alttan çekiyorsunuz. En çok şu uçtaki nokta tutuyor. Çok sağlam tutuyor. Orayı yine aynen az önce yaptığımız gibi şöyle kanırtıyoruz. Ve ortaya bir boşluk çıkıyor. Kenara attık onu. Şimdi bizim sökeceğimiz iki vida bu. Şu ve şu. Şu gördüğünüz vidalar. Bu arada açmışken gösterelim. Teybi de sökeceğiniz zaman sökeceğiniz vidalar şu, şu ve şu. Bunu söktüğünüz zaman zaten teyp önden öne doğru geliyor. Şimdi vidaları söküyoruz.
Tabii şu anda ben böyle yavaş hareket ediyorum. Mecburen. Çünkü bir elle de kamerayı tutma gibi dezavantajım var. Aslında anlatımlardan baktığınızda hep sanki bu ekran direkt geliyormuş gibi geliyor. Ancak yandaki hız göstergesinde söküldüğünü ben de yeni öğrendim. Şimdi burayı söktükten sonra burayla işimiz tamam. Artık zaten boşa çıktı. Diğer taraftan şu bizim hız göstergesinin, şimdi kontağı da açayım daha iyi gözükecek. Üstündeki bir siperlik var. Güneş siperliği. Bu hani araya bir şey sokmasanız dahi elle şöyle çıkabilecek bir parça. Bu çıktıktan sonra zaten ortaya şöyle bir görüntü oluyor. Tabii kapatıyoruz. Şimdi buradaki parçayı kendinize doğru çekerek zaten hemen geliyor. Kendinize doğru sadece çekiyorsunuz. Aynen böyle. Bunu hiç çıkarmanıza gerek yok. Kenarda öyle dursun. Hani sadece, yani şöyle söyleyeyim, sistemi anlamanız açısından bu parça bunun üzerine geçiyor. Şu gördüğünüz noktasına. Ve buraya geçtiği için tek başına bunu geri alamıyorsunuz. Yani bu bir nevi onu sabitliyor da kendi içinde. Şimdi aynen işlemi bunun içinde yapıyorsunuz. Bunu biraz zor olabilir. Duyduğunuz gibi tık diye tırnağı attı. Zaten iki tırnak tutuyor tüm şeyi. Şimdi ikinci tırnak için bunu ben biraz denedim. Burası bizim zaten yumuşak plastik. Altına bir şey soktuğunuz anda zaten eski haline geliyor. Arkasından hafif, çok hafif bir kanırtıyorsunuz. Bu kadar. Zaten böyle yaptıktan sonra da ekran elinize doğru geliyor. Arkasında bir tane fişi var. Fişin yanında bir tırnağı var. Onu da göstermeye çalışayım sana. Evet, şarjımız bitti. Şu tırnağı tutuyoruz. Basıyoruz. Sadece şuraya basıyoruz ve gördüğünüz gibi parça elimizde. Şimdi bunu lehim işlemini yapacağız. Ondan sonra geri takacağız.
Arkadaşlar işin en zor kısmı bitti. Şimdi sırada elimizdeki ekranın içini açmak kaldı. Göründüğü gibi parça bu şekilde. Şurada iki tane, şurada bir tane, şurada iki tane ve burada bir tane olmak üzere 2, 4, 6 tane pin var. Onları yerinden çıkartmamız gerekiyor. En son olarak da şurada ve şu noktada birer tane emniyet pimi daha var. Onları da çıkartacağız. İnce uçlu bir tornavida iş görür. Yine aracın içindeki gibi fazla zorlamadan parçaları hafif kanırtarak alıyoruz. Zaten hemen dışarı doğru atıyor kendini. Tek tek ve tekrar yerine girmesini önleyerek çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten fazla bir zorluk çıkartmıyor. Şu yanları da unutmuyorsunuz. Zaten o tutuyor en son. Onu da yerinden kurtardıktan sonra meşhur lehimlenecek şu bölgelerle baş başa kalıyoruz. Genelde forumlarda gösterilen bölge şuradan şuraya kadar lehimlerin atık olduğu veya soğuk lehimin olduğu bölge burası. Ancak biz baştan sona kadar hepsini tekrardan bir yenileyeceğiz. Ben şahsen yeni lehim kullanmayı düşünmüyorum. Eski lehimleri ısıtarak tekrar yerine yerleşmesi için deneyeceğim. Ya olmazsa artık zaten sökmesi kolay. Eğer bir sorun çıkarsa tekrar sökeriz. Şimdi lehim işlemine geçiyoruz. Lehim işlemi için ısıttığım havyayı getirdim. Çok iyi bir havya olduğu söylenemez ancak muhtemelen iş görecektir. Yani yapacağımız işlem zaten çok önemli değil. Sadece lehimli bölgeleri ısıtacağız. Burada dikkat edilecek nokta lehimlerin kısa bakın mesela şu atık bir lehim. Muhtemelen de zaten tek sorunlu olan odur. Sallanıyor. Hatta şöyle yakından göstereyim. Hatta 2, 4, 5. Gördüğünüz gibi zaten sallanıyor bu. 5 ve 6.'sı. Muhtemelen zaten sorunun kaynağı da odur ancak biz yine garanti olsun diye hepsini bir yerinden oynatacağız. Dikkat edeceğimiz husus, Kesinlikle hiçbir bacak birbirine değmeyecek. Tabi yaptığınız lehim de değmeyecek. Çünkü biliyorsunuz bizim araçlarda klima paneline orijinal radyo CD çalar da bağlı. O yüzden başımızı ağrıtmamamız lazım. Plaket hafif zarar görebilir ısıdan. O çok problem değil. Üzerinde çizikler falan olursa çok kafaya takılacak bir durum yok. Gördüğünüz gibi zaten yarısına kadar geldik. Sadece ısıtıyorum. Hiç yeni bir lehim teli vesaire kullanmıyorum. Zaten problemli olan noktayı bulduk gibi. Gördüğünüz gibi şimdi çok daha sağlam. Az önce bildiğiniz yerinden oynuyordu. Mesela bir tane daha yerinden oynayan. Tavsiyem bu işlemi yaptıktan sonra bir alkolle plaketi silmek. En azından hani gözden kaçacak boyutlardaki kısa devrelerde temizleyecektir plaketi. Olmazsa da çok sorun değil. Dediğim gibi zaten lehim kullanmazsanız ekstra işiniz çok kolay. Sadece ısıtıyorsunuz ve yeniliyorsunuz bir nevi. Zaten benim de bitti sayılır. Şöyle bir elle de kontrol edilebilir. Hani yerinden oynayan var mı? Çünkü çok bariz oynuyor yerinden arızalı olanlar. Şu anda gördüğünüz gibi en az iki tane vardı. Ancak şu anda mesela şurada biraz oynuyor gibi. Bunun haricinde Şu an için bir sorunu kalmadı. Dediğim gibi bu şekilde lehimledik. Geri kapatması da çok kolay. Ben tabi son kontrolleri yapacağım için şu an kısa kesiyorum videoyu. Kapatma şekli de bu şekilde. Tekrar yerine oturtuyorsunuz. Zaten kapatmak açmaktan çok daha kolay. Şimdi geriye montajı kalıyor. Evet, şimdi de geri takmasını göstereceğim. Yine alıyoruz klima göstergesini. Bu soketi yerine takıyoruz. Zaten kablosu yeterince uzun. Gördüğünüz gibi tek elle bile yapılabiliyor. Kabloyu oturtuyoruz. Kabloyu oturtmak için yine çıkarmamızın tam tersini yapıyoruz. Yani önce bunu takıyoruz. En sonda hız göstergesini. Böylelikle bu işi bitirmiş oluyoruz. Takarken şöyle bir eğim verip takmak daha rahat oluyor. Yani o da tecrübeyle artık şey oldu, sabitlendi. Alttan yukarıya doğru taktığınız zaman hemen kızak gibi oturuyor. Zaten ittirdiğiniz zaman hani tırnak harici bir yere oturma gibi riski de yok. Zaten vida perçinlerini görüyorsunuz. Vida perçinlerin içine oturuyor. Diğer parça için de tam ters şekilde, yani yukarıdan aşağıya doğru yapıyorsunuz. Onu da aynı şekilde zaten tık diye oturacak. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluk çıkartmadı. Yani şöyle düşünün, yani ben tek elle şunu yapıyorum şu anda. Hani bu kadar herkesin problem ettiği, genelde çoğu araçta olan bu sorunu aslında halletmek çok basitmiş. Bunda sağ olsun bugün forumdaki bir arkadaştan işi kaptık. Gördüğünüz gibi bunu oturttuk yerine siperi. Siperde zaten fazla bir boşluk falan kalmıyor. Şimdi önemli olan diğer taraftan vidaları takmak. Vidaları takma işini de yaptıktan sonra zaten geriye hiçbir şey kalmıyor. Bu vidayı çok sıkmanızı önermiyorum. Çünkü yani sonuçta plastiği sıkıştırıyorsunuz. Üst üste geçmiş iki plastik hani belirli bir katsayıya dayanıyor.
Son olarak dikkat edeceğiniz başka bir şey. Evet, bu paneli sökerken kesinlikle fazla güç uygulamayın. Hani yani çıkmıyorsa hani sağa sola kanırtın hafif hafif. Kesinlikle ama kesinlikle çok yani güç uygulamayın. Çünkü zaten hani sert plastik her an çatlamaya hazır bekliyormuş gibi. O yüzden hani fazla zorlarsanız hani sonuçta çatlayabilir. Sonuçta bulunması zor bir parça. Forumda en son hani 1000 lira ve üzeri bir rakam telaffuz ediliyordu. Hiç gerek yok. Ya eninde sonunda çıkıyor, öyle söyleyeyim. Hani çıkmaması gibi bir durum yok. Vidaları da bağlı taktık. Şimdi geriye bu parça kaldı. Ha, bu parçada bir incelik var mı? Var. Önce ön tarafı yapıyorsunuz. Bunu ben teypte de karşılaştım. Önce ön taraftan başlayınca daha rahat tık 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 gidiyor. Arada tabii gitmeyebiliyor da. Onu kaldırmak. Evet arkadaşlar, sürekli şarj bittiği için fotoğraf makinesinde şimdi cep telefonuna geçtim. Yani dediğim gibi işlemler bitti. Şu anda açıyoruz ve gördüğünüz gibi klima ekranımız yerli yerinde. Herhangi bir sorun yok. Hatta ben zaten çok denedim. Herhalde 50 kere falan <laughs> açıp kapamışımdır. Gördüğünüz gibi işlem tamam. En son dikkat edeceğiniz hususları söyleyeyim. Burada dikkat edilecek en önemli husus plastiklere zarar vermemek. Çünkü çok göz önünde bir yer. Bu göz önündeki yerleri yani zedelememek gerekiyor. Sonuçta yani tornavida yaptığınız her harekette eğer bir kaçma riski olursa anında çizecektir bu ön göğsü. Onun haricinde de yani fazla kanırtmadan işlemleri halledin. Plastikleri. Zaten herhangi bir sorun olursa videonun açıklamasındaki donanım haberdeki Civic konusuna her zaman bekleriz.